Gibi karşınızdayız. Ben İrfan Donat. Bugün hayvancılık sektörünü biraz konuşacağız ama Almanya'nın penceresinden biraz bakacağız. Almanya'da süt sığırcılığı ve besicilik nasıl yapılıyor? Çiftliklerde verimlilik hangi düzeyde? Et ve süt fiyatları nasıl belirleniyor? Sektörün bugüne ve geleceğine dair tespitler, e, anekdotları biraz sizinle paylaşacağız. Diyeceksiniz ki nereden çıktı şimdi Almanya'da hayvancılık? Türkiye'nin suyu mu çıktı? Türkiye'nin yeteri kadar konuşacak konusu yok mu diye. Tabii ki var. Ama biz zaman zaman konuklarımız farklı ülkelerde çiftlikleri ziyaret ettikleri zaman ya da tarımsal işletmeleri ziyaret ettikleri zaman hemen ardından onları konuk olarak alıyoruz ve gözlemlerini bizlere aktarmasını istiyoruz ki oradan çıkaracağımız bir cümlelik ders bile belki bu sektöre bir katkı sağlar, birilerinin kulağına gider diye düşünüyoruz. Dolayısıyla bugünkü konuğumuz TÜSEDAD Başkanı Sencer Solakoğlu. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey.
Şimdi Sencer Bey bir hafta boyunca Almanya'daki e, tarım işletmeyle ilgili bilgiler aldı. Çiftlikleri gezdiler, ekip olarak gittiniz. Şimdi dolayısıyla yediğiniz içtiğiniz sizin olsun, gördüklerinizi bize <laughs> anlatın diyeceğim. Çünkü hakikaten Türkiye'de bu işi yapan, yöneten ya da karar verenler açısından da e, kritik bilgiler olduğunu düşünüyorum. Önce istersen şöyle bir süt tarafıyla genel olarak başlayalım. Hani ilk gözünüze çarpan farklılıklar nereydi? Or- nelerdi oraya gittiğinizde ve verilen bilgiler ışığında?
Valla en belirgin şey bizdeki olan olay, yani küçük aile işletmelerinin her gün azalması ve çok daha büyük işletmelerin devralıyor olması.
Hmm.
Bunun da e, söylemleri onlarda da küçük aile işletmelerine yönelik. Yani biz bunları geliştirmek istiyoruz, e, önemli bir parçası Almanya'nın diyorlar ama sayılara baktığınız zaman çiftliklerin sayısı her gün azalıyor. Hatta enteresan bir tane kooperatif çiftliğine gittik. Nispeten Almanya için büyükçe bir çiftlik, beş yüz sağmallık bir çiftlikti. Ee, Biz Perşembe gittik galiba. Dedi ki biz geçen cuma bütün hayvanları sattık Hollandalılara. Bu yakınımızda bir çiftlik var, Hollandalıların aldı. Oraya verdik dedi. Niye peki böyle bir şey yapmak zorunda hissettiniz kendinizi dedi. Ee, biz sağımhanemizi artık yenilememiz gerekiyordu. İşte kırk küsür sene olmuş. E bunu yenilemek için bizim renovasyon on milyon euro tutacak. E bu fiyatlarla bunu buradan çıkartmamız mümkün değil. Biz bu yatırımı kooperatif olarak yapmamaya, işte tarımsal üretime ağırlık vermeye karar verdik. Ki laf lafı açtıktan sonra şu ortaya çıktı. Oradaki Tarım Bakanlığı'nın yetkilileri de şunu söyledi. E, bizdeki et ve süt sektöründe e, işletme sayısı çok hızlı azalıyor. Ama bunun sebebi zarar ettikleri için değil. Bizimle farkı belki orada. E, arkadan yeni jenerasyon gelmediği için, istekli bir kitle gelmemesi.
Hmm.
E, ortalama yaş altmışı geçmiş hmm.
Tabii nüfustaki yaşlanma.
Almanya'da çiftçi ortalaması. Yani Türkiye'nin de üzerinde çıkmış durumda.
Aslında burada bizim elimiz güçlü. Bizde bir genç nüfus var. Ama hani ilgi gösteriyor, göstermiyor ayrı bir tartışma konusu. Almanya'nın elinde o yok büyük ihtimalle.
Evet, bizim girişimcilik ruhumuz bizi çok... Yani ben oradayken benim için ilgili olan şey şuydu. Yani Almanya'yı görmekten ziyade Türkiye ile mukayese edip acaba Türkiye'de neleri değiştirirsek veya neye odaklanırsak Türkiye'de biraz daha ivme kazandırabiliriz diye bakarken Ee, özellikle Doğu Almanya, e, eski Doğu Almanya doksan senesinden sonra, seksen dokuzdan sonra, birleşmeden sonra e, harap durumda, fukaralık var orada da. Ve e, toparlamaları, ben bugün gittiğim zaman o köylerden geçerken evler gayet güzel, pırıl pırıl, lüks denilebilecekse ve insanlar orada yaşıyor, kırsalda yaşıyor. Yani kente göç etmemişler, orada kalmayı başarmışlar. Benim en çok dikkatimi çeken konulardan bir tanesi buydu.
Şimdi bir de yıllar itibariyle dediniz ki hani işletme sayısı azalıyor ama üretim düşmüyor değil mi?
Hayır. Ee, hayvan varlığında da düşüş yok.
Orada nasıl bir dönüşüm var?
Ee, süt üretiminde de bir düşüş yok. Ee, dediğim gibi aile işletmeleri her geçen gün azalıyor. Ee, verimlilik artıyor. Bunu yapmak zorundalar zaten.
Hmm.
Ee, ki çok yüksek değil. Yani dokuz bin beş yüz kilo mertebesinde yıllık bir ortalama verimlilikleri var. dokuz bin beş yüz on bin e, kilo mertebesinde süt hayvanları için söylüyorum. Ee, ve kaliteye çok oynuyorlar. Çünkü orada bir enteresan konu bizden farklı. Çiftçinin kendisi zaten fabrikanın da sahibi. Yani kooperatif olarak e, çiftçiler örgütlenmişler ve bu kooperatif bu sütü üretiyor. Sütü ürettiği için kooperatifin elde ettiği kar yılın sonunda yine dönüyor ve kooperatife bırakılıyor ve kooperatif ondan sonra bu parayı e, üyelerine dağıtıyor.
Temettü şeklinde değil mi?
Tabii hani e, biz Türkiye'de şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Süt fiyatı hep düşük, şu anda da olduğu gibi. Hep e, arkadan geliyor, geç geliyor. Şimdi süt fiyatının düşük, enflasyon var, gıda enflasyonu var. Sütü satıyorsunuz. Süt satışından para kazanıyorsa, çiftçi buradan para kazanamasa bile süt satışından, nihai tüketiciye satıştan gelen karı e, cebine koyduğu zaman yine kendini balanse edebiliyor. Dolayısıyla burada her daim bir kar etmek mümkün Almanya'da.
Yani üretimden de öte pazarlama tarafında da aslında zincirin diğer tarafında, halkasında da var.
Evet.
Mandıra olarak ya da sanayici tarafıyla birlikte söylüyoruz.
Sanayici olmayan e, üreticinin oranı yüzde, dörtte bir, yüzde yirmi beş.
Hmm.
Geri kalanların hepsi kendisi örgütlenmiş ve kooperatifleri üzerinden e, bu işi yapıyorlar.
Kooperatifleşmenin oranı toplamda ne kadar hayvancılık tarafında ortalama?
yüzde yirmi beşi kooperatiflik dışında, geri kalan yüzde yetmiş beş kooperatiflerle e, dönüyor.
Üzerinden gidiyor.
Evet, evet.
Hmm.
Ama onların kooperatif modeliyle Türkiye'deki kooperatif modelini sakın mukayese bile etmeyin. Yani bizde e, bizde kooperatifin kendisi odak noktası.
Nasıl?
Kooperatif büyüsün, daha başka şeyler yapsın, yeni yatırımlar yapsın.
Hı hı.
E, e, kooperatifi yönetenler para kazansınlar. Orada kooperatif çok mütevazi. E, elde ettiği tek şey e, işte giderleri kadar para alıyor, gönüllülük esasına göre çalışıyor. Bütün elde edilen kar üreticiye kalıyor.
Hmm, anladım. İşte biraz da işlevsel etke, etkin olmasının sebebi de galiba o. Bizde çünkü tam öyle çalışmıyor, tam tersi çalışıyor. Hatta biraz daha evet. Kişi odaklı olduğu için, hatta kooperatifin başarısı da kişiye odaklı. Kişi başarılıysa kooperatif kısmen başarılı.
Evet.
Onda iki elin parmağını geçmiyor. Hmm, şeyde nasıl? Ee, üretim modelleri nasıl? Açık sistem mi? Mera var mı? Kapalı sistem mi? No, nasıl şey yapıyorlar, üretimi gerçekleştiriyorlar?
Valla bu sene e, enteresan bir sene. İşte İtalya'da bir kuraklık malum. Ama e, Berlin bölgesinde de müthiş bir kuraklık var. Üç yıldır bu kuraklık devam ediyor ve ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Hmm.
Yani o kuraklığın giderilmesi için müthiş bir yağmur yağması lazım. iki üç yıl e, ki giderilebilsin. Dolayısıyla meraları çok fazla kullanamıyorlar. Bu da e, gıda enflasyonunu çok tetikliyor orada.
Yani orada da maliyet problemi var şu anda. Girdi maliyetleri. Çiftçinin orada da sorunu.
Tabii yani e, mazot fiyatları bir kere çarpı iki buçuk olmuş. E, çarpı iki olmuş son iki sene içerisinde. E, onun dışında aynı bizdeki gibi gübre fiyatları, e, buğday fiyatları hepsi anormal derecede arttığı için e, insanlar ne yapacaklarını, nereye gideceklerini, nasıl yapacaklarını da bilmiyorlar. Bir de biz alışığız biraz daha bu kriz ortamına ne yazık ki. Onlar daha alışkın olmadıkları için hakikaten hani e, farın karşısında duran tavşan gibi şu anda emin değiller ne yapacaklarına. Bir koyun işletmesine gittik. Koyun işletmesinde mera ağırlıklı olması lazım. beş bin tane koyun vardı. Hepsi içeride. Meraya çıkartamıyoruz şu anda diyor. Ve e, gerçekten sıkıntı yaşıyorlar ve söyledikleri şu: biz bu işten çıkmak istiyoruz. Çünkü işçi de bulamıyoruz artık çalıştırabileceğimiz. Çok zor diyorlar. Orada hmm. çünkü vasıfsız işçi yok. Onların e, çok farklı bir eğitim sistemleri var çiftçilere yönelik. Ya hayvansal ya bitkisel üretimde iki yıl artı bir yıl bir e, pratik yapmaları gerekiyor. E, ciddi bir okul var. Ve o okulda işte gerek e, mezbahada çalışacaksa mezbaha tarafı, gerek hayvan yetiştiriciliği, neyse yani bizdeki gibi gittim işte kredi kullandım, hayvancılık işletmesi açtım, hadi şimdi hayvancı oldum diye bir mevhum yok. Orada çok daha kontrollü ve ciddi eğitimler sonucunda alabiliyorsunuz.
Önüne gelen bu işi yapamıyor.
Yapamıyor, yapamıyor. Yapmaz da zaten, e, yapamaz da zaten. E, insanlar bir kere yani öncelikle ne yapıyorsun sen hani?
Peki böyle çiftlikleri gezerken dikkatini çeken, ya bu güzelmiş, Türkiye'de de uygulaması olur ya da ya biz bunu iyi ki böyle yapıyoruz, bak burada hiç işe yaramıyor diyebileceğimiz örnekler var mı gözümüze çarpan? Çünkü birazdan biraz şey tarafına da geçeceğim, besicilik tarafına da geçeceğim.
Evet.
Hani kırmızı eti de biraz ayrıntılı konuşalım istiyorum.
Evet. Valla benim gözüme çarpan esasen ben şöyle, benim için sürpriz oldu. Aslında Türkiye'deki modern işletmelerden yola çıktığınız zaman teknoloji olarak onların önüne geçmiş durumdayız.
Hmm.
Orada hiç şüphe yok. E, Tabii aile işletmelerinde bizde çok küçük. Mesela orada bir aile işletmesinin ortalama E, alanı altmış beş hektar mertebesindeyken Türkiye'de beş buçuk hektar. Yani bizim on mislimiz, on iki mislimiz büyük arazilerde bu işi yapıyorlar. Hayvancılıkta şöyle bir e, sınır getirmişler. Yani bir hayvana işte iki hektar, yani yirmi dönümlük bir arazi sahibi olman lazım. E, yemi için değil, e, dışkı yönetimi için, e, gübre yönetimi için.
Ha, gübre, gübre yönetimi için.
Evet, onların, onların bir de tabii e, nehirlerle, evet, bizde de var o hikaye.
Tabii yeşil mutabakat hikayesi var şimdi onlarda. Evet.
Yani biz konuşmuyoruz olduğumuza bakmayın. Yani Türkiye'de konuşulmuyor ama gelecek o gün kapıyı çaldığı zaman herkes çok ciddi bir e, problemle karşı karşıya kalacak üreticiler tarafından. E, orada çok hassaslar bu konuda. O da biraz onları, yani çevre de onları, çevresel baskılar da şu anda çiftçileri inanılmaz derecede zora sokuyor orada. Ama biz teknolojik olarak kesinlikle bizim modern iki yüz üç yüz gittiğimiz o çiftlik beş yüz sağmalık bir çiftlikti. Yani inanın e, çok köhne, çok hmm, zamanın gerisinde kalmış bir işletme olarak gördük.
Anladım. Ee, tür olarak Holstein mi süt tarafında var?
Tabii Holstein ağırlıklı var. Bizdeki gibi simental vesaireden ziyade. Ya orada bir yanlış bir bilgilendirme var. İnsanlarda hani bu ırk şunun içindir, bu ırk şunun içindir gibi böyle bir... E, bu da genelde pazardaki satıcılardan kaynaklanıyor. Adam satış yaparken bu, bu, bu hayvan bu işin iyidir diyor.
Evet.
O onu öğreniyor. Aldığı zaman da kesin artık emin olduğu için öyle söylüyor. Hayır, yani orada yüzde dört yağ ortalamasıyla Holstein inekleri rahatlıkla sağabiliyorlar ama e, bizde de sağılabilir. Ama para kazanıyor olması lazım. Türkiye'deki süt çiftçisi para kazanmadığı için, yemden kıstığı için ne yazık ki hiçbir zaman e, karlı operasyon olmadığı için bu yağ oranlarına, bu verimliliklere çıkamıyor. Biliyorsunuz biz hep fiyat konuşuyoruz. Ben buraya ne zaman gelsem hep fiyat konuşuyoruz.
Evet.
Hiç işte akıllı tarım konuşmuyoruz esasında. Yani verimliliği nasıl arttırabileceğimizi, kaliteyi, bir de e, işte karbon ayak izi tarafından baktığınız zaman da verimsiz üretim dünya ve çevre için son derece e, sıkıntılı bir, e, bir konu.
Doğru. Kaliteyi.
Onlar da mesela biyodan o yüzden biraz geri adım atıyorlar. Yani onların biyo dedikleri bizdeki organik tarımda, orada da bu karbon ayak iziyle ilgili ciddi sıkıntılar görmeye başladılar. Yani acaba bu organik tarım mı yoksa etin alternatifi, sütün alternatiflerini mi düşünmemiz lazım gibi e, sorular e, soruluyor.
Bir, bir yol ayrımındalar yani bir nevi.
Bir nevi öyle.
Hmm.
Evet, bir nevi öyle.
Besicilik tarafında sistemi üç aşağı beş yukarı aynı mı? Yani süt tarafına benzer şekilde, yani ölçek olarak söylüyorum ya da ne bileyim kooperatifleşme olsun ya da ürünün maliyetleri noktasında.
Çok benziyor. Şimdi bizim e, bizdeki sistemin aynısı çalışıyor orada.
Hı.
Yani e, adam mezbahaya gidiyor, çiftçi mezbahaya hayvanını veriyor. Ondan sonraki kısmı aynı bizdeki gibi. Aradaki fark şu, tüccarlar ve eti parçalayanlar eğitimli.
Hmm.
Yani e, ciddi yıllarca eğitim almış e, artık kesimlerinde yani on, mesela bizde şu vardı, biz gideriz mezbahaya, hayvanın neresini kestin, neresini attın, aman aman şurasına dokunma, hep korkarız. Orada öyle bir şey yok. Orada bir standartizasyon var ve kalite var. Dolayısıyla fiyatlar çok borsada e, dönüyor.
Et borsası var.
Evet, atıyorum A bir sınıfında bir et varsa o A bir sınıfı ettir ve onun kriterleri bellidir. Bizde öyle değil. Bizde abi ya şunun şurasında şöyle bir şey vardı modundayız hala. Yani ette de bir sınıflandırmanın getirilip kurulması lazım ama siz et üreteni de her zaman zarar, zarar ettirirseniz bu tip projeleri hayata geçiremezsiniz. Çünkü bu projelerin hepsi zaman alacak şeylerdir.
Tabii.
Yıllardır üretici Türkiye'de zarar ediyor. Yıllardır sayısı azalıyor. Yıllardır üretimde düşüş var. Ama şu son sene gördüğümüz hayvancılıktaki son üç senedir gördüğümüz yapılan hataları daha önce Türkiye'de tarihinde görülmemiş olacağını düşünüyorum. Yani gıda enflasyonunu düşürmek için süt fiyatını baskılamak, et fiyatını baskılamak, bunlar çok sıra dışı. Biz konuştuk yani Almanların da fikirlerini, onların bakanlığından da fikir aldık. Yani bizim böyle bir felsefemiz var ülke olarak.
Ne diyorlar?
<clears throat> Söylemesem daha iyi olacak şimdi, canlı televizyonda söylenecek bir şey değil.
Peki. Karkas ette verimlilik durumu nasıl? Sen sütte aslında çok da şey değillerdi. Yani dokuz bin beş yüz kilogram falandı.
Evet, yani bizim iyi işletmelerimizle mukayesen çok yüksek değiller.
Ama yine bizim ortalamanın üzerindeler bu arada. Bizde çünkü dört binlerin değil, daha aşağısı.
Şimdi bizim dört bin de değil. Bizim Türkiye ortalaması üç binlerin bile altında aşağı. iki bin sekiz yüzlerde galiba. Onların dokuz bin beş yüz olduğu yerde ama bizde veri yok ki İrfan Bey. Yani kim biliyor ki bugün kaç inek sağlıyor, kaç kilodan sağlıyor? O, bir rakam yazılıyor oraya. E, bu da böyledir herhalde deniyor. Burada kesinlikle büyük bir hata var. Yani biz onlar belki bizden en farklı yaptıkları şey çok iyi veri tutuyorlar.
Hmm.
Karkas sordunuz. Bizde iki yüz seksen kilo kesiliyor aşağı yukarı karkaslar. Ee, orada dört yüz kilonun altında pek kesimkar değiller. Evet, evet.
Evet.
Yani biz gittik, görüştük e, halde, e, etin e, ticaretinin yapıldığı yerde e, ve yani hani dört yüz dört yüz elli kilo karkaslardan bahsediyorlar e, ette. Bizim öyle bir şeyi konuşuyor olmamız mümkün değil. Bu da ne getiriyor? Bu işte evde, mutfakta o eti almak isteyen tüketiciye çok büyük bir zarar. Çünkü biz de aynı hayvanı aynı süre besliyoruz. Ama onlar eğer üç yüz seksen dört yüz elli kilo arası karkas alabilir. Biz iki yüz seksen aldığımız zaman bütün maliyetleri biz iki yüz seksen kiloya bölüyoruz. Onlar dört yüz kiloya bölüyorlar.
Tam da, tam da onu diyecektim.
Haliyle
Yani iki taraf da maliyetlerle boğuşuyor ama birinin eli daha güçlü. Sonuçta verimlilik tarafı var.
evet. Evet.
Muhtemelen kalite tarafı da var. Standartizasyondan dolayı etin nitelikli şekilde kesimi ve pazarlanması.
Evet.
Yani biz bugün tüketici olarak dahi markete gittiğimiz zaman ya da kasaba gittiğimiz zaman alım gücü azaldığı için insanların erişebildiği tek şey kıyma, belki kuşbaşı.
Evet.
Hani pirzoladır, şudur budur, artık onlar çok lüks oldu. Halbuki etin niteliğine göre sınıflandırılması ve satışı ve tüketilmesi aslında sektöre de geri döndüğü zaman katma değer olarak karşımıza çıkıyor.
Aynen öyle. Yani biz bunu çok net orada gördük ve e, güzel bir sistemleri var ama Orada da çiftçi çok mutlu değil. Para kazanmasına rağmen çok mutlu değil. Çünkü çalışacak işçi bulamadığı için.
O da büyük sıkıntı.
Bu onlar için çok çok büyük maliyet.
Ve yeni jenerasyon gelmiyor, arkadan devam ediyor.
Kesinlikle istemiyor. Yeni jenerasyon masa başı olmak istiyormuş, genel müdür olmak istiyorlar diyor. Bütün çiftçiler aynı şeyi söyledi. Biz hep yakınıyoruz.
Türkiye'deki gibi.
Evet, biz hep yakındığımız konuyu aynı şey onların da yakındığını görmek esasında bir yandan da rahatlattı. Yani sadece Türkiye özgü bir şey değilmiş bu demek ki.
<laughs> Doğru. Ama tabii buradan da rehavete kapılmamak lazım. Aman nasıl olsa bu tıpkı enflasyon, küresel enflasyon canım deyip aslında kendi ev ödevlerini de göz ardı etmemek lazım diye düşünüyorum ben.
Şimdi vaktimiz varsa çok kısa bir şey anlatmak istiyorum.
Var.
Benim oraya gidiş sebebim, en önemli sebebim şuydu. Türkiye'de ben tarımın gerçekten dip yaptığını gördüm. Ve acaba bu tarımda nereye, buradan nasıl çıkarız? Kaç sene içerisinde çıkarız? Benim esasında gözlemlemeye çalıştığım şey oydu. Ve e, Almanya'ya gitmek istememin sebebi de e, biliyorsunuz yani işte e, seksen dokuzdan sonra, birleşmeden sonra gerçekten e, sıkıntılı bir e, süreç vardı. Ve otuz sene içerisinde nereden geldiklerini görmekten ziyade oradaki yetkililerle nasıl geldiniz buraya diye. Orada söyledikleri şey çok enteresandı. E, bizdeki bildiğiniz köy enstitüsünü anımsatıyordu. Önce bir tane ortak enstitü binası kurduk dedi. Yani çünkü dedi e, kırsalda kalmanın tek e, gerekçesi sosyal, yani kalmamanın tek gerekçesi sosyal gerekçeydi ve biz o sosyal gerekçeyi ortadan kaldırmak için buradan başladık. Orada düğünler yapılıyordu, eğitimler veriliyordu, birçok şeyi orada, etkinlikler yapılıyordu.
Etkinliklerin hepsi orada.
Ve ondan sonra zaman içerisinde eğitimlerle beraber verimlilik arttıktan sonra e, para kazanmaya başlayan çiftçiye artık kafeler oluşmaya başladı. Ondan sonra restoranlar oluşmaya ve sosyal etkinlik alanları arttığı zaman insanlar kırsalda kalmanın dışında bu sefer sanayi de oraya gelmeye başlamış.
Sosyal etkinlik alanları.
Çünkü kırsalda nüfus daha fazlalaşmış. E şimdi şehir kenarındaki bir arazinin fiyatıyla kırsaldakinin bir olmadığı için fabrikayı işte İstanbul'un dibine Gebze'ye kuracağına gelmiş bir köyün kenarında verimsiz bir araziye kurmuş. Ve dolayısıyla tarımda çalışmak istemeyen kırsalda yaşayan nüfus da e, iş bulabilmiş, e, okulları düzeltmişler, sağlık hizmetlerini getirmişler. Başlangıçta sağlık hizmetlerini araçlarla, bizde de vardır o, araçlarla e, vermeye başlamışlar ama kültürel aktiviteler de başlamış, işte tiyatrolar vesaire.
Hı hı.
Bunları duymak çok güzeldi çünkü Türkiye'nin en büyük sıkıntılarından bir, bir tanesi kırsaldan e, kente olan göçün nasıl engelleneceğini bir türlü düşünemiyor kimse ama orada unutmayalım şu var, çiftçi hep para kazanmış. Biz de para kazanamadığı için, hani elindekinden de avucundakinden de olduğu için çoğu zaman aman aman diyor, şehre gidin, kurtarın kendinizi. Eğer köylüyse adam, kız da vermiyorlar ona. Bunu değiştirmenin ama bir yöntemi var. Onu da görmüş olmak, incelemiş olmak hakikaten bana çok umut verdi. Ülkem için umut verdi, ilerisi için.
Bu önemli bir nokta. Kırsal kalkınma politikası en azından tarım sektörünün ekonomisinin yanında sosyolojisini de okumak açısından son evet. Artık o bir dakikaya girdik. Eklemek istediğiniz, yani Türkiye ile ilgili de olabilir. Biraz hafif ucundan değinebiliriz. Son cümleleri alayım.
Valla ben e, ne yazık ki e, bunun dışında bir şeye değinmek zorundayım. E, Türkiye'de enflasyon var ve bu enflasyonun sebebi biz değiliz. Yani biz çiftçi ve üreticiler değiliz. Ben bunu her daim papağan gibi tekrar ediyorum ama insanların bunu anlaması çok önemli. Ee, Türkiye'de çiftçinin fiyatlarını belirleyen mekanizmaların artık bir şekilde otur, oturtulması lazım. Şimdi birileri çıkıp e, bir kanaat, bir fikir beyan edip o fikirle de bilgi olmadan ama o fikirle de ondan sonra aksiyon aldıkları zaman bu çok büyük bir e, kitleyi ve Türkiye'nin gıdasını etkiliyor. Bakın e, ne süt fiyatları ne et fiyatları artsın düşsün. Önemli olan çiftçinin her daim üretebilecek seviyede kar etmesini sağlamaktır. Bunu devlet sübvansiyonuyla yaparsınız, tüketicinin cebinden alırsınız, bu başka bir şeydir. Ama e, artık biz üreticiler olarak sürekli ekranlarda e, fiyat için yalvarmak, adeta sadaka ister gibi destek istemekten çok bıktık. Ben şunu gördüm. Almanya'da üreticiysen arkadaş saygı gösteriliyor sana.
İtibarı var.
İtibarı var. Bizde üreticiysen yani muhatap dahi almıyor adam sizi.
Muhtaçsın gibi bir pozisyon var maalesef.
Evet. Ve bu çok ağrımıza gidiyor biz üreticiler olarak. Bunun düzeltilmesi lazım. Şu anda süt fiyatları yine rezil durumda. Yine aynı şeyler, yine aynı senaryolar. Dolar arttığı sürece, petrol fiyatı arttığı sürece, elektrik fiyatı arttığı sürece, asgari ücret arttığı sürece artacak. Bunun önüne geçme şansımız yok. Sebebi de biz değiliz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum paylaştığınız bilgiler için. O konuyu başka bir programda ayrıca böyle ele alacağız muhtemelen hem süt hem et tarafından. Bugün TÜSEDAD Başkanı Sencer Solakoğlu ile birlikte hayvancılık sektörüne biraz Almanya'nın penceresinden bakmaya çalıştık. İzlenimleri, anekdotları sizlerle paylaştık, aktarmaya çalıştık. Yarın her çarşamba olduğu gibi saat on iki otuzda Tarım Analiz'de karşınızda olacağız. Şimdi hoşça kalın.